Uzun menzilli füzeler, seyir roketleri, insansız hava tehditleri, gökyüzü artık daha karmaşık. Türkiye yanıtını verdi. SİPER. SİPER, milli hava savunmasının en yüksek katmanıdır. yüz artı kilometre menzil, çoklu hedefe eş zamanlı angajman. Radar Aselsan'dan, füze Roketsan'dan. Komuta kontrol altyapısı tamamen milli. iki bin yirmi üç. SİPER, Karadeniz kıyısında test edildi. Süpersonik hedef başarıyla vuruldu. SİPER, Türkiye'yi kendi hava sahasını kendi silahlarıyla koruyan az sayıdaki ülke arasına taşıyor. SİPER, Blok iki yolda. yüz elli artı kilometre menzil. Balistik füze savunması ve çoklu atış kabiliyetiyle. Milli mühendislikle geliştirildi. Türkiye'nin geleceği için üretildi. SİPER, gökyüzünün sonsuz ufkunda artık bir milli kalkan.